Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar, yerli arabamız çıktı. Biz de bunu tanıtımını yapacağız. Videoya geçmeden önce hemen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi hemen videoya geçelim. Dış tasarımına baktığımız zaman arkadaşlar gerçekten havalı bir araba. Bu arabanın menzili 623 kilometre. Şarjımız da %20'den %80'e 28 dakika. 0-100 km hızımız da 7.2 saniye. Arkadan itişli. 4 çekerli seçeneğimiz de mevcut. Ve aracımız tabii ki de elektrikli arkadaşlar. Azami torkumuz 350 Nm. Beygir gücümüz de 218 beygir. Arkadaşlar, bu arabayı öne çıkaran en önemli şey Euro NCAP'ten 5 yıldız almış olması. Çok sağlam bir araba gerçekten. 5 yıldız almış Euro NCAP'ten. Şöyle bir videomuzu izleyelim arkadaşlar. Evet, yandan vuruyor. Gerçekten bayağı sağlam. Ortadan da hava yastığı çıkıyor. Çok güzel bir koruması var. Evet, hemen kısa bir videomuzu izledik arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bunun hakkında? Arabanın 4 çeker modelinde de arkadaşlar çift motorumuz var. Kilovatımız da 320. Hızlanmamız 4.6 saniye tam olarak. Torkumuz da 700 Nm. Maksimum hızımız da 180 km hızmış arkadaşlar. 180'de sınırlandırmışlar. Tip olarak spor bir araba görünümü mevcut. Panoramik cam tavanla geliyormuş arkadaşlar. Arka ve yan camlar ultraviyole cam. Arabamız 3 paketle birlikte geliyor. Birincisi standart menzil paketimiz. İkincisi uzun yol menzil. Üçüncüsü de 530 kilometre menzil. Bu 4 çekerli oluyor. Bu araba diğer TOGG'a göre arkadaşlar 23 santim daha fazla büyük ve ondan 30 kilogram daha hafif. Arkadaşlar, şimdi en çok merak edilen yere geldik. Bu arabanın fiyatı ne? Arkadaşlar, versiyon 1 standart menzil 1 milyon 878 bin lira. Versiyon 1 uzun menzil 2 milyon 188 bin lira. Versiyon 2 uzun menzilimizde 2 milyon 363 bin TL. Burada da opsiyonlarımız ve opsiyon fiyatlarımız mevcut arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz. Togg kendi sayfasında kataloğu da paylaşmış arkadaşlar. Bir de kataloğu inceleyebiliriz şu an. Arabamızda premium ses sistemi varmış arkadaşlar. Anahtarsız giriş özelliğimiz, otomatik bagaj, ısıtmalı koltuklar. Evet, burada yine Euro NCAP'i gösteriyor. Arkadaşlar, bu arabadaki en şaşırdığım özelliklerden biri ise tabelada mesela 130 yazıyor ya. Araba bunu algılıyor ve hızını 130'a sabitliyormuş. En çok beğendiğim özelliği bu oldu.
Aerodinamik tasarımından bahsediyor. Renkler arkadaşlar Mardin ve Urla. Bir de siyah seçeneği varmış. Renkleri bence en güzeli siyah. Bir de gri. İkisi çok güzelmiş. İç tasarımı da gerçekten çok şık duruyor. Bagajı arkadaşlar spor arabalar gibi açılıyor zaten. Şu şekilde. Otomatik bagaj. Şarj tipinden bahsediyor burada da. Jantlarımız 18 inç olarak geliyor arkadaşlar. Orijinalinde. Burada da iç mekandan renklerden bahsetmiş. Beyazı çok lüks duruyor yine içeride. Jantını da beğendim. Şöyle aşağı inelim. Burada da özelliklerinden bahsetmiş tekrardan. Bakmak isterseniz inceleyebilirsiniz. Burada da boyutlarından bahsediyor. Bu kadar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.